Bir soru sormak istiyorum size. Cevabınızı da elinizi kaldırarak verebilirsiniz. Hiç aşık oldunuz mu? Evet diyenler. Süper. Peki tamam. O zaman aşkın lezzetini az çok e, söyleyebileceğinizi düşünüyorum ama aşkın çikolata lezzetini bulacağız. Şimdi bir videomuz var. Onu izledikten sonra e, devam edeceğiz. Sadece videoyu izleyelim şimdi. Buyurun lütfen. Sesimiz de var.
Hiç aşık oldunuz mu? Sizin aşk hikayeniz ne? O hissi anımsayın. Duyguların yoğunluğunu, damağınızda bıraktığı tadı. Bana sorarsanız her duygu bir tat bırakır insanın ruhunda. Evet, elle tutulamaz belki ama bazen bir koku, bazen de bir lezzet olarak karşımıza çıkar duygular. Bu yüzdendir ki ekmek kokusunda huzuru, annemizin yaprak sarmasında mutluluğu buluruz. Çünkü hepsinin arkasında bir hikaye vardır, bize ait olan. Ben Gamze Baş, hikayelerin peşindeyim ve onların yarattığı tatların. Bugün sizinle ortak bir keşif yapıp aşkın tadını bulacağız. Aşkın çikolata tadını. En baştan başlayalım. Bir soru. Aşk tek bir duygu olsa ne olurdu?
Evet, umarım duyabilmişsinizdir. Ee, şimdi ben inanıyorum ki e, her hikayenin bir tadı var, bir e, lezzeti var ama kişiye göre de değişebilir. O sebeple e, bunu burada bugün ortak bir e, şey haline getirmeye çalışıyorum. E, tadı e, ortak bir kararla bulmaya çalışıyorum. Tek tek sorsak belki farklı olabilir. E, şimdi bir tane e, çok küçük bir e, anketimiz var. Onu da e, az sonra açacağız. Sizden ricam cep telefonunuzu e, kamerasıyla barkod okutur gibi ekranda göreceğiniz barkodu okutup yarışmaya dahil olmanız. Yarışma değil, soru aslında. E, cevabınızı merak ediyorum. Ona göre çikolatanın tadına karar vereceğiz. Çünkü ekranda göreceksiniz. Siz telefonlarınızı lütfen hazırlayınız. Az sonra arkadaşlarımız yansıtacak. Başlata basalım. Şimdi burada e, birazdan bir barkod göreceksiniz. O barkodu okutacağız ve yarış soru odasına gireceğiz. Katılımcılar bekleniyor diyor. Bu barkodu lütfen okutun. Kendinize bir isim seçin. Gerçek isminizi yazabilirsiniz. Bir rumuz olabilir. Girişler olduktan sonra da yavaş yavaş başlayacağız. Oo, bayağı katılımcı var. Harika. Problem yok değil mi? Herkes barkodu okutabiliyor.
Eğer tamamsa barkodu kapatalım. Ben e, söyleyeceğim başlata basmadan önce. Şimdi otuz saniyelik bir e, cevap süreniz olan bir soru göreceksiniz. <laughs> İsimler çok güzel. Obur ve Mutlu, Marmaralılar, işte e, pasta, pastası, pastacıyız mı acaba? Pastasıyız, tamam. E, kendi isimlerinde yazanlar var, harika. Az sonra başlata basacağız. Orada otuz saniyeniz var. İki tane soru var, otuzlar saniye. Ve soruyu ekranda göreceksiniz ama cevabı telefonunuzdan vereceksiniz. Telefonunuzda e, ki e, renge basacaksınız. Şimdi başlata basalım lütfen. Geliyor soru. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Aşk ve çikolata. Hadi bakalım. Diyoruz ki aşk sadece bir tek bir duygu olsa hangisi olurdu? Çünkü duyguların karışımıdır aşk. Diyoruz ki heyecan mı olurdu aşk bir tane duygu olsa? Acı mı olurdu? Keyif mi olurdu? Tutku mu olurdu? Ekranda gördüğünüz renkleri telefonunuzda da göreceksiniz. Cevaplarınızı lütfen verin. Heyecan olduğunu düşünüyorsanız kırmızıya basın. Acı olduğunu düşünüyorsanız mavi, tutkuysa yeşil, keyifse sarı. beş saniye kaldı. Herkes umarım cevabını vermiştir. Bakalım şimdi. on dokuz kişi tutku demiş. Tutkulu bir grup o zaman burası. on beş kişi heyecan demiş. Kimse acı dememiş. üç kişi de keyif demiş. Burada o zaman şey, aşkı daha olumlu yaşayan bir ekip burası. <laughs> Bunu, e, bu çok güzel bir cevap. Ben bunu daha çok böyle yirmili yaşlar grubuna sorduğumda e, ne çıktı tahmin edin. Acı. <laughs> Herkes acı dedi. yüzde doksanı. Artık tahmin edersiniz ne olduğunu, o yaşlardaki aşk yaşayışını. E, tamam, bu tutku oldu, güzel. Peki, sanki ben bunu biliyormuşçasına ikinci soruyu hazırladım. Şimdi aynı şekilde cevap vereceğiz. İleriye basalım lütfen. Ee, en hızlı cevap verenler var burada. Şimdi ileriye basalım. İkinci soru geliyor. Tutku bir lezzet olsaydı bu sefer ne olurdu? Karamel mi, çilek mi, kahve mi, biber mi? Tutkuyu bir lezzete çevirecek olsanız, hadi beraber tutkunun çikolatasını yapalım dediğimde ne seçerdiniz? Zor bir soru değil mi?
Tutku bir çikolata olsa, bir tat olsa pardon. Hmm. Kahve. Güzel. Burası bayağı aşk, keyifli yaşayan bir ekip. Yani hani güzel güzel aşk yaşıyorum. Tamam, harika. İki biber, çilek varmış. Bir de karamel varmış. Karamelle kahve sanki e, biraz dengeli olmuş gibi. Süper. Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi buradan aldığım verilerle, sizin aslında verdiğiniz kararla e, bugün karamelli bir çikolata yapmaya karar verdim. Sizinle karamel yapacağım. Ondan sonra da onu güzel güzel yiyeceğiz. Ama ben yine de yirmili yaşlardaki insanları da e, es geçmek istemiyorum. O sebeple karamelin içine biraz pul biber koyacağım ve acı karamel yapacağım. Acı karamel de yediğinizde boğazınızı hafif hafif yakacak e, ve e, bakalım sevecek misiniz? Şimdi karamel yapmakla ilgili sorularınız olursa muhakkak lütfen sorun. Ee, ben bu arada çok teşekkürler. Bunu kapatabiliriz. Sağ olun. Ee, şunu bir yakmaya çalışacağım. Sorusu olan var mı karamelle ilgili? Bana arkadaşlar bir ocak konusunda yardımcı olur musunuz? Malzemeleri sayayım. Karamel için malzemeler. Ee, şu ikisini yakabilir misin? Karamel için malzemeler. Tahmin edersiniz ki şeker var. Ee, bu orta olabilir. Beş iyi. Aha. O da aynı şekilde lütfen. Tamam, o zaman daha az derin olanı alabilirsin. Karamel için tabii şeker var. Şekerin haricinde e, krema, e, tereyağı. Şöyle şurada tereyağımız var. Ondan sonra e, ve o karameli biz çikolatayla buluşturacağız. Şimdi evde kendi mutfağında karamel yapmaya çalışanlar var mı burada? Nasıl? Biraz sıkıntılıdır karamel, değil mi? Dibi tutar, işte cam gibi olur, e, kesik kesik olur. Sonra bir de geri döndüremezsiniz falan. E, onun için birkaç tüyo var. Ben şimdi ilk başta biraz krema koyacağım. Bu arada yapayım istiyorum. Daha geniş var mı? Teşekkür ederim. Ee, onu tamam, ben ayarlarım altı. Sağ ol.
Şimdi kremayı, ha, tüyolardan bahsediyorduk. Bir yanda e, şeker tuz gibi görünmeye başlıyor. Böyle kesik kesik bir hal alıyor. Onlardan nasıl kaçınırız onu söyleyeceğim. İlk e, tüyomuz her şeyi benzer sıcaklıkta kullanmak lazım. Yani soğuk değil, şekeri e, eritiyorsunuz. Şekerin sıcaklığını düşünün. İçine koyacağınız krema ve tereyağı da, krema pardon, aynı şekilde e, sıcak olmak zorunda. Yoksa bir anda şöyle bir şey oluyor. Şeker şoka uğruyor ve e, diyor ki ben e, kendimi kapatıyorum ve donuyor bir anda. Öyle düşünün yani. Bunun altında sanırım bir şey vardı. Şimdi burada kremayı ısıtıyorum. Kremayı ısıtırken de içine karamelin lezzeti neli olsun istiyordum ben? Acı pul biberle. O yüzden kremanın içine bir de şöyle güzel, ben acı seviyorum, pul biber koydum. Ondan sonracıma Lal. Lal. Ee, bir şey rica edeceğim. Bundan başka alabilir miyiz? Çünkü şurasında bir yanık başka bir malzeme var. O tütüyor burada. Oranları paylaşırım tabii ki. Şunu silmeye çalışıyorum ama bir saniye, eğer silebilirsem tamam. Şu yanıyor, duman çıkıyor. Oranları tabii paylaşırım. Hallettim. Tamam, bir saniye. Şekeri koyuyorum şimdi. Bunu düşürelim. Çok ilk defa kullandığımız bir şey olduğu için hemen kenarlardan tuttu. Sana zahmet şurayı alırsın. Bunu da tekrar açabilir miyiz? Şimdi işte karamelin sıkıntısı. Şeker bir anda yanıyor. Daha doğrusu yanmadı ama bir anda pişiyor. Ee, doğru e, tavayı, sospeni kullanmak lazım. Ben burada hemen müdahale etmeye çalıştım çünkü çok az miktarda yapıyorum. Ondan sonra bir yandan da e, şeker, bildiğiniz e, dry karamel denen bir şey var. Yani sadece şekeri eritip karamele çevirmek var. Bir de şekeri e, Üç iyi. Krema için. Ha, orası için. Tamam. Bir de şekeri böyle, e, daha yumuşak bir karamel haline getirmek istediğimizde de içine onu yumuşatacak krema ya da tereyağı koyuyoruz. Ben şimdi ikisini birden koyacağım. Çünkü akışkan bir karamel yapmak istiyorum. Ee, içinde de acı olsun istiyorum. O yüzden karameli, şey, şekeri neredeyse erittim. Çok da fazla karıştırmıyorum ama kenarlardan da yanmasın diye biraz itmem lazım. Evet, bu bitti. Tamam, şimdi bunu kenara çektim. Bu dediğim krema ve içinde aynı zamanda da, ee, pul biber var. Bazen biraz glukoz da koyabiliyoruz eğer raf ömrü daha uzun olsun istiyorsak. Ee, bal kullananlar da var. Ben şu anda sadece burada yaptığım için raf ömrünü uzatmaya çalışmıyorum. Evet, şekeri tabii siz yukarıdan görmüyorsunuz ama şöyle göstereyim. Bildiğiniz eridi, karamel haline geldi. Ama ben bunu, e, biraz dediğim gibi yumuşatmak istiyorum. O yüzden de içine tereyağı koyacağım. Mis gibi kokacak ortalık. Şöyle göstermeye çalışayım. Tereyağını koyduktan sonra da az önce dedim ya size bir tüyo, işte, e, benzer ısıda olması lazım diye. Benim burada bir <laughs> spatula olacak. E, kremayı pul biberle böyle bir hemhal etmiştim. Onu da koyup karıştırıyorum. Homojen bir kıvam aldıktan sonra da normalde kremayı süzebilirsiniz. Bu bayağı acı olacak, haberiniz olsun. Tamam, bitti. Aslında şimdilik ee, off yapalım. Evet, bitti. Şurada kaynamaya devam ettiği için burada bekletiyorum. Baloncuklar gitsin diye. Ondan sonra da içine sütlü çikolata koyacağım. Sütlü çikolatayı karamelle karıştırdıktan sonra da aslında iç dolgum hazır olacak.
Yapmaya çalıştığım şey bu kadar. Sonra da süzüp bunu bir çikolata dolgusu haline getireceğim. Çikolata dolgusu ne demek? Burada e, bütün fuarda çok lezzetli çikolatalar yemişsinizdir eminim. Onlara bonbon da deniyor. Bonbon dediğimiz şey e, tek ısırımlık, belki iki ısırımlık, içi dolgulu e, çikolatalara bonbon deniyor. Ben burada e, tabii vaktimiz çok kısıtlı olduğu için içi boş halde kabuk hazırladım. E, bu sosu, daha doğrusu karameli içine sıkıp e, tadına bakmanız için sizlere ikram edeceğim. Normalde tabii çikolata yaparken e, bunu kalıplara döküyoruz, boşaltıyoruz. Yani böyle bir en azından bir iki saatlik bir sürece ihtiyacımız var. O sebeple burada e, yapılmışı var. E, onları getirdim, onları ikram edeceğim. Şimdi karamelin şöyle kıvamını göstereyim size. Şöyle bir kıvam var ve çok sıcak tabii ki. Bu seksen derece civarına geldiğinde de sütlü çikolatayı koyuyorum. Ve bir anda şeker, e, karamelle çikolatanın karışımından böyle muhteşem bir kıvam ortaya çıkıyor. Şöyle göstereyim size. Böyle yutkuna yutkuna yapıyoruz. Evet, böyle bir kıvam. Şu an çok çok sıcak. O sebeple bu karameli bu çikolatanın içine koymaya çalışsam tamamen erir bu çikolata. O yüzden ben aynen bunun aynısını önceden hazırlayıp bu sıkma poşetine koydum. Ee, ve bunu sıkıp size ikram edeceğim. Ama öncesinde eğer sorunuz varsa karamel yapımı ile ilgili, şu an yaptığımız uygulamayla ilgili memnuniyetle cevaplamaya çalışırım. Var mı sorusu olan? Pardon, duyamıyorum. E, kaç derece e, tavadaki sıcaklık mı? Ha, bunun içindeki. Bu normalde gerçek bir üretim yapıyorsanız eğer yirmi dört derece civarında olması lazım. Çünkü e, çikolatanın içinde kakao yağı var. Kakao yağının da erime derecesi otuz otuz bir derece. Onu geçecek sıcaklıkta bir dolgu sıkarsanız çikolata ince de bir kabuk olduğu için yavaş yavaş yumuşar e, ve e, formu bozulur. O sebeple bazı dolgularda yirmi dört, bazılarında yirmi altı gibi bir iki derece oynamayla sıkabiliyorsunuz. Bu çok akışkan bir dolgu. Ee, size ikram edeceğiz çikolataları. Ben yapılmışını da getirdim. Burada da sıkacağım. Ee, ortadan lütfen ağzınıza bir hamlede atmayın. İçindeki dolguyu görün, ısırın. Ama ısırırken dikkat edin çünkü akacak. <laughs> Tamam mı? İnce ince yapısını görün, altına bakın, işte e, yanınızda su varsa öncesinde için, ağzınız nötr olsun. Bir sürü bir şey yemişsinizdir çünkü bugün. Başka sorusu? Teşekkürler, çok güzel bir soruydu bu. Buyurun. Oranları tabii paylaşırım, söylüyorum. E, ben yüz kırk gram e, mililitre krema kullandım. yüzde otuz beş yağ oranı olan. Bazen daha düşük oluyor, yüzde on sekiz de olabiliyor. E, e, kırk gram e, tereyağı kullandım. Ondan sonra e, göz kararı biber kullandım. Ee, içine e, glukoz koymadım ama glukoz ya da bal koyabilirsiniz dedim. Eğer bu oranlarda koyacaksanız kırk dört gram civarında koyabilirsiniz. Ee, ve çikolata olarak da sütlü çikolata e, yüz dört gram kullandım. Rica ederim. Evet, buyurun. Var mı sorusu? Ha, şekeri söylemedim değil mi? Pardon. Bir şey eksik diyorum ama ne? Şekeri söylemedim. Hemen söylüyorum. Şeker de yüz gram. Rica ederim. E, dereceler önemli ama yani sıcak olması lazım. Kremayı azaltabilirsiniz. Çok güzel bir soru. Çikolatayı e, çoğaltabilirsiniz. Çünkü kremayı azaltırsanız genel karamel dengesi biraz oynamış olabilir. Çikolatayı çoğaltın. Daha tofi tofi olur o zaman yani. Evet, şimdi ben e, bunları e, kabuklara sıkmak istiyorum. Şöyle yapayım. Buradan görüntümüz iyiyse burada sıkayım. İyi miyiz buradan? Ha, peçeteyi alalım. Teşekkür ederim. Normalde de bunu makasla kesmemiz lazım ama ben şöyle yapacağım. Şimdi şu akışkanlığı size göstereyim. Ben karamelde bu akışkanlığı çok seviyorum. O yüzden özellikle böyle yaptım. Bakın kabukların içine sıkacağım. Şöyle bir şey var yani yiyeceğiniz kıvam. Oda sıcaklığından biraz serin, dolaptaydı. Ee, o sebeple bunları doldurmaya çalışacağım şimdi.
Evet, bakalım bunu aşkın tadı olarak ilan edebilecek miyiz yoksa geliştirmemiz gerekiyor mu? Mesela bunu nerede, e, ben genelde kullanırdım? Konseptler yaparken Sevgililer Günü için mesela, e, çalıştığım bazı, e, markalarda diyorlar ki Gamze Hanım, bize Sevgililer Günü için özel bir koleksiyon hazırlar mısınız? E, bizim markamızı anlatan bir dil olsun, renk, şekil olsun ama lezzet eşleşmelerini hani siz yapabilirsiniz, e, dediğinde ben de markayı inceleyip işte bir Sevgililer Günü serisi hazırlarken karameli muhakkak kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bence karamelin gerçekten tutkuyla bir bağlantısı var. E, aşk, sevgi tutkusuz olmayan bir şey zaten. O sebeple, e, bunu da kullanırdım. Ama bunun rengine, desenine, işte kutusuna nasıl karar vereceğiz? Bunu, e, marka kimliğini inceledikten sonra karar verip bir eşleştirme yapıyorum ve ortaya bir tat kürasyonu çıkıyor. Çünkü kürasyon farklı alanlardan, e, sanatın farklı dallarından, e, fikirleri ve, e, eserleri toparlayıp bir, e, koleksiyon haline getirdiğiniz, kabaca anlatmak gerekirse bir şey, e, bir bakış açısı diyeyim. Şimdi, e, ikram etmeden önce sorunuz var mı onu alayım. Ondan sonra da lezzete, e, bırakalım kendimizi. Yok herhalde. Karamelle ilgili sorular var.
Evet. Galiba soru yok. Herkes tatmak için fırsat kolluyor diyelim.
<laughs> Ben de bekletiyorum özellikle. Lütfen alalım onları. Ben önceden yapılmış olanları getirdim. Onların altları kapalı. E, bunların kapalı değil tabii. Burada, e, mümkün değil. Lütfen ortasından ısırarak, içine bakarak yiyin. Yuttuktan sonra da çok hafif acı hissedeceksiniz.
E ben burada olmanın avantajını kullanarak bir tane deneyeyim.
Hadi buyurun. Afiyet olsun. Buyurun. Evet.
Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Buyurun tabii lütfen. Herkese yetecek kadar var, merak etmeyin. Afiyet olsun. Tabii buyurun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buyurun. Afiyet olsun. Efendim? Evet, hepsini yiyin. Yuttuktan sonra çok hafif hissedeceksiniz. Fazla acı kullanmadım. Ee, evet lütfen. Teşekkür ederim. Yeni yaptığımda bayağı acı var ama yani o sıcak sıcak ona baktığınızda, e, görebilirsiniz.
Efendim? Acısı çok az değil mi? Çok az. Bir tık fazlalaştırabiliriz. Evet. Şöyle, e, ilk bunu denediğimde acısını bayağı, gayet, gayet güzel koymuşum. Bir jüriye sunmuştum. Onlar da acıya hiç alışkın değilmiş. Yaktım hepsini. O yüzden böyle temkinli kullanıyorum. Peki, e, aşkın tadını yapacak olsak, keşfedecek olsak böyle bir süreçten geçerdik. Sizinle interaktif, e, bu kadar kısıtlı zamanda ama böyle güzel bir ortamda böyle bir şey planladım. Umarım e, ilginizi çekmiştir. Umarım lezzetli bulmuşsunuzdur. Teşekkür ediyorum katkılarınız için. E, iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.
Evet. Gamze Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Şimdi hiç ara vermeden arkadaşlarım hazırlıkları yapıyor. Siz de görüyorsunuz. Ee, program sıkışık birazcık. Onun için arkadaşlarıma da bir alkış rica ediyorum hepinizden. Onlar da sabahtan beri hem sahne önünde hem sahne arkasında cansiperhane çalışıyorlar. Tabii ki bir alkışı da teknik ekibimiz için rica ediyorum. Onlar da rejide.